Ben Leyla. Almanya'da yaşıyorum. Bakıyorum medya hala, yancı medyalar hala iftiralara devam ediyorlar. İftiraların ardı arkası tükenmiyor. Vay efendim neymiş? Bu sefer de Adnan Oktar hocamızın orada stüdyoda reşit olmayan 13-14 yaşında kız çocukları varmış. Buna kim inanır? Ben yıllardan beri gidiyorum ve orada reşit olmayan 18 yaşından küçük bir çocuğa rastlamadım. Hepsi 18 yaşını doldurmuş, reşit, aklı başında, okumuş, abdestli, namazlı, son derece Kur'an'a sadık, bağlı, Kur'an'ı yaşayan, kendilerini Allah'a adamış, mükemmel yetişen ve aileleri de gelip giden güzel, düzgün insanlar. Orada hocamız onlara, kardeşlerimiz onlara çok değer veriyor. Herkese çok değer veriyor. Hepsi o kadar fedakar ki, hepsi o kadar güzel ki, hepsi o kadar temiz ki, hepsi Kur'an'ı o kadar güzel yaşıyor ki sahabe dönemi gibi. Siz tanımadığınız, gitmediğiniz, bilmediğiniz kişiler hakkında nasıl böyle bir iftira atabiliyorsunuz? Hala şaşıyorum.